Three, two, one, go!
Merhaba arkadaşlar, ben Dizi kanalından Ömer. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir oyun oynamayacağım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar salı, dün neden video gelmedi? Dün çok hastaydım arkadaşlar, hala hastayım. Ekrana bakmak zorundayım. Facecam şeklinde facecam programından çekiyorum çünkü. Bir aksilik olmasın, tuşlu açıyorum. Bugün şeyden açtım işte, bilmiyorum, bir şeyler olmasın da. O şekilde arkadaşlar. Dur ben şu kulaklığımı çıkartayım ya. Öf, şunu şuraya koy. Ha. Bugün arkadaşlar hangi serilere seri yapacağım onları anlatacağım arkadaşlar. Dur aslında biraz yüzüm karanlık çıkıyor. Telefonun flaşını da şuradan açabilirim. Burada arkadaşlar ben Clash'a başladım. Haberiniz olsun. Clash videoları gelecek. Dur. Böyle bence güzel gibi geldi. Clash videoları gelecek arkadaşlar. Bir tane oda tanıtım videosu gelecek. Ekipmanım şu anda yok. Yani mikrofonum arızalı. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Clash of Clans açık kalmış, onu kapattım. Şu anda korkuyorum odaya baskın yiyeceğim diye. Ben videoyu çektiğim saat 10 10 geçiyor. Ben bu videoyu neden çekiyorum? Sizin de haberiniz olsun yani. Bir tek benim haberim olmasın ne videoları çekeceğimin. O yüzden ben bu videoyu çekiyorum. Bu çekmedim. Hatta ışıklandırma, hem ışıklandırma şeyinde. Şöyle, tamam. Burası böyle şey sararık, burası beyaz. Sen nasıl abi, çok karanlık gösteriyor. Sen nasıl olmayınca aslında güzel ama karanlık. İşte böyle olsun. Clash of Clans mobil uygulamadan telefonumda Clash of Clans çekeceğim arkadaşlar size. Renderlanmış bir şekilde nasıl yapacağımı buldum. Yani videolarım hangi programla açacağımı buldum. O şekilde. Ben ekrana bakmayacağım arkadaşlar bir daha. İşte o şekilde arkadaşlar, Clash of Clans, Egg Wars, Skywars. Belki bir de Survivor Games. Survivor Games çekerim arkadaşlar. Onu bilemem. Ama arkadaşlar Crazy Craft mod paketine de başlayabilirim. Neden başlayabilirim? Ben de bilmiyorum.
O şekilde arkadaşlar Crazy Craft mod paketine de başlayabilirim. Buradan bunun duyurusunu da söyleyeyim. Crazy Craft mod paketi şu an benim elimde var. Yani indirdim, ben kurdum. Ama arkadaşlar mesela nasıl diyeyim, oyuna ilk defa başlamışsın, hiç oynamamışsın. Demir set, iron set falan yapmayı bilmiyorsun. Onun şeylerini internetten bakman lazım işte, o sıkıntı. Süper kahraman yapacağız mesela. Gidip internete bakmak zorunda kalacağım ben. O şekilde yani. Bir tane mod çakışıyor diye arkadaşlar silmek zorunda kaldım. O şekilde arkadaşlar. İsterseniz ben burada videomu noktalayayım arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Kusuruma bakmayın. Hala hastayım. Zaten bu videoyu renderlayacağım. Hemen atarım zaten. Ondan sonra direkt kapatacağım zaten, yatacağım. <coughs> Yatacağım arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, belki yarın bir günüm nasıl geçtiğini anlatabilirim. Videoyu alabilirim yani, o şekilde diyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle kanalımız fazla kişi olmadığı için arkadaşlar bir iki yorum gelsin mesela, abi şuna bak, abi demeyeyim de küçüğüm ben de yani, sizin sizde birimdir. Mami şöyle şu oyunu çeker misin? Mesela arkadaşlar Minecraft'la ilgili veya ücretsiz oyunlarla ilgili. Şu anda çünkü ben oyunlara para harcayamıyorum. Çünkü arkadaşlar kartım gelmedi. Kartımın gelmesini bekliyorum. Bir kart da unuttum şimdi ismini. Aslında bugün kredi kartından alabilirim ama çok güvenli değil. O yüzden arkadaşlar almıyorum. Ücretsiz indirebileceğim oyunlar önerirseniz sevinirim. Nasıl diyeyim mesela LoL filan, onları önermeyin lütfen. Bir de arkadaşlar Zula diye bir oyun var. Onu önerirseniz onun videosunu çekerim. Zula çünkü benim bir ara çok oynadığım bir oyundu. Ama şimdi oynasam unutmuşumdur ya. Zula'yı belki çekebilirim arkadaşlar. Veya CSGO. CSGO videoları bir iki aya gelir. CSGO videoları bir iki aya gelir. Neden bir iki ay?
Talha abi de işte abimizle bir şeyler yapmamız lazım CSGO'da da. O yüzden bir de arkadaşlar Clash of Clans'ta 8 level'ım şu anda. Bir 15-20 level olduktan sonra onun da videoları gelmeye başlayacak. Onu da buradan söyleyeyim. Tekrardan arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
3, 2, 1, go!